Haydi Bul'a hoş geldiniz. Atıştırmalık versiyonu hangisini tercih edersin oyunu oynamaya hazır mısınız? Sizler için 25 soru hazırladık. Her soru için 7 saniye süreniz var. Başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Hadi başlayalım, bol şanslar. Buz gibi bir Snickers ya da Twix, hangisini tercih edersin? Ülker çikolatalı gofret ya da Eti çikolatalı gofret, hangisini tercih edersin? KitKat ya da Dido, hangisini tercih edersin? Tercihlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Çerezza baharatlı ya da Patos baharatlı, hangisini tercih edersin? Pepsi ya da Coca-Cola, hangisini tercih edersin? Miniki turtacık ya da Etici, hangisini tercih edersin? Jelibon ayıcık ya da Yupo ayıcık, hangisini tercih edersin? Fenerbahçe çikolata seti ya da Galatasaray çikolata seti, hangisini tercih edersin? Ceviz içi ya da çiğ fındık, hangisini tercih edersin? Maraş dondurma ya da Cornetto klasik, hangisini tercih edersin? Eti Bumbo ya da Ogopogo, hangisini tercih edersin? Tadelle çikolatalı gofret ya da Torku çikolatalı gofret, hangisini tercih edersin? Nestle çikolata ya da Ülker çikolata, hangisini tercih edersin?
Elma şekeri ya da Sütaş Mini Mix, hangisini tercih edersin? Ruffles ketçaplı ya da Cheetos ketçaplı, hangisini tercih edersin? Top kek meyveli kek ya da Favorimo meyveli kek, hangisini tercih edersin? Tercihlerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Uludağ Ramazan şerbeti ya da Torku üzüm suyu, hangisini tercih edersin? Eti balık kraker ya da Ülker badem kraker, hangisini tercih edersin? Süt burger ya da Ozmo burger, hangisini tercih edersin? Burçak çikolatalı ya da Saklıköy frambuazlı, hangisini tercih edersin? Oneo naneli sakız ya da Pembo meyveli sakız, hangisini tercih edersin? Tadelle ya da Laviva, hangisini tercih edersin? Hazırlamamızı istediğiniz bulmacalar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Kinder sürpriz yumurta ya da Ozmo sürpriz yumurta, hangisini tercih edersin? Bugünkü son tercih sorumuz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanala abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.